Merhabalar. Bu programımızda çok renkli bir simayla konuk olarak karşınızdayız.
<laughs>
Ee, Ankara'nın gerçekten en enteresan, en ilginç ve en güler yüzlü kişisiyle beraberiz diyebilirim. Ee, İbrahim Sarı. Hayatta yapmadığı hiçbir iş kalmamış. Dünyayı gezmiş. Türkiye'de uğramadığı, ayak basmadığı bir il, ilçe kalmamış. Kendisinin özel e, fotoğrafçılık gibi bir e, şeyi de var. E, ilgi alanı da var. Dolayısıyla gezmediği, görmediği yer kalmamış. Dolayısıyla biz şunu diyeceğiz. Sohbetimizin ana kaynağı şu olacak ki, çok gezen çok bilir. Çok yaşayan, çok insanla iç içe olanlar daha çok bilir. Böyle bir e, gerçekten e, bilir, bir kişi diyeceğim kişiyle beraber de bu açıdan da mutluyum. İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Şimdi bugün hem e, biraz ekonomiden bahsedeceğiz ama genel olarak genel kültürden ve şeyimizden, e, ilişkilerimizden bahsedeceğiz. İbrahim Bey, şimdi ben bakıyorum, şöyle bir not aldım, çıkardım kendime göre. Dedim ki ya e, krizler, pandemi, dış ilişkiler, yaptırımlar vesaire sıralanıp gidiyor. Yani gerçekten Türkiye'nin e, içinde bulunduğu, ülkemizin içinde bulunduğu durum çok da iç açıcı değil. Son on yıldır verimlilik hakikaten e, düşük seyrediyor. Verimlilik diye bir şey kalmadı neredeyse. Büyüme tüketime bağlı olarak yapıldı. Yani üretime değil, tamamen tüketime bağlı olarak oluyor e, rakamlarda görmüş olduğumuz büyümeler. Devlet harcamaları çok yüksek, çok yükselmiş vaziyette. Devlet bankaları vasıtasıyla büyümeye çalışan bir yapı, ekonomik yapı. Banka ve şirket bilançoları hakikaten çok kötü. Ee, şirketlerin birçoğu zaten kur farkından e, zarar gösteriyor. E, tüketici, tüketici bilançoları da kötü. Yani insanların bireysel olarak e, bütçeleri de çok kötü. E, iki bin sekizden itibaren kurumların hepsi neredeyse negatife doğru gidiyor. Yani hızlı bir kötüleşme var işin özü olarak. E, diyorum ki e, iki bin sekize kadar beş yüze yakın kararname çıkmış. iki bin sekizden bugüne ise dört bini aşmış. Yani ülkeyi neredeyse kararnamelerle yönetir hale gelmişiz. Yani bu kadar dünyayı gezdin, gördün, Türkiye'nin içinde bulundun, yapmadığın iş de kalmadı. Yani fabrikada da çalıştırıyorsun, hizmet sektöründe bulundun, kendi bireysel işlerinde bulundun. Hatta pireser, pireserlik bile yaptın, yani satış elemanlığı bile yaptın. Dolayısıyla sen ne görüyorsun?
Şimdi Harun Bey kardeşim, <laughs> biz seninle çok eski arkadaşız. Ben öyle bir takdim ettin ki bu tarif etti ben miyim diye tereddüte düştüm. Sağ ol, teşekkür ederim.
E, gerçekten sensin tabii.
Ee, dolu bir hayat yaşadık. Geçmişimizden, içinde bulunduğumuz ortamlar, çoğunda da beraber bulunduk. Bu hayat bize normal bir esnaf çocuğundan farklı şeyler öğretti. Ne zaman ki biz, ki siz de aynı mücadelelerin içinde sıfırdan gelmesiniz. Ben de esnaf çocuğu olmama rağmen ne zaman ki kendi çekimi kendim ödediğim gün gerçek ticaretle tanıştım. Aşağı yukarı bu da kırk yıl sürdü. kırk yıl çok önemli bir süreç. Ee, bu kırk yılda çok şey gördük. Birinci Körfez Harbi, ikinci Körfez Harbi. Bizim ticarete başladığımızda bu ülkede Turgut Özal'lar, Süleyman Demirel'ler, Erdal İnönü'ler, kim, Tansu Çiller, çok şey gördük. Çok krizler gördük. Ama son on sekiz yıllık tek parti iktidarı döneminde ilk önce büyük umutlarla demokratikleşme, ilk balkon konuşması noktasında çok büyük umutlarla Avrupa Birliği ile uyum noktasında umutlarla e, bu iktidardan beklentilerimiz vardı.
Anlaşması.
Çünkü e, bu millet o desteği başlangıçta bu iktidara verdi. on sekiz yıl içinde şu anda e, başkanlık sistemine geçtik. Ama bu süreç genelde bunu rahmetli Turgut Özal'ın Muhsin Yazıcıoğlu görüşmesinden bize naklettiği bir şeyden biliyorum. Siyasetin ilk dönemindeki siyasetin temiz siyaset, siyasetçiler meclise ve Ankara'ya alıştıktan sonra, buranın pislikleri bulaştıktan sonra siyasetin şekli değişiyor. Bu dönemde de siyasetin şekli değişti. Şu anda e, ülkemizde e, dünyada dostu olmayan, şu anda ihracat kapılarının çoğu ikili ilişkilerden dolayı kapanmış. Ee, birkaç küçük Arap ülkesi haricinde irtibat ve iletişim kuramadığımız, Avrupa ile kopmuşsunuz, Orta Doğu ile kopmuşsunuz, Müslüman ülkelerle kopmuşsunuz. Neymiş? Bazılarının teselli bulduğu şey işte halklar sevmiş. Halkların sevmesi bir şeyi değiştirmiyor. Bu ülkede sizin de bahsettiğiniz gibi üretmek ve ihraç etmekten başka hiçbir çıkış yolumuz yok.
Aynen, aynen.
Ve e, bu noktada da e, <laughs> dün tekrar iki puan faizin artması üzerine şu anda ihracatta dövizi tutmak için şey yaptıklarından dolayı ihracatta da şansımız, avantajlarımızı kaybediyoruz. E, demokratikleşme açısından e, Artık anayasayı takmayan, uluslararası anlaşmalara yok sayan bir yönetim tarzıyla nereye varacağımızı ben kestiremiyorum.
Açıkçası şöyle bir şey de var ya. Şimdi mesela Avrupa Birliği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'de mahkum bir insan için e, af kararı çıkarılsın diyor. Haklıdır, değildir, şudur, budur ama sonuçta gelinen nokta bir şekilde çekişmeye ve da şeye, kargaşaya sebep oluyor. Bak şimdi e, altmış yılda, son altmış yılda yüz elli tane devlet demokrasiye geçmiş. Son yirmi yılda e, demokratikleşen demokratik devletlerle demokrat olmayan e, devletler arasında yüzde yirmi ortalama büyüme farkı var. Yani demokratik olan ülkeler çok daha hızlı büyüyorlar. Çünkü insanlar hür, hür düşünüyor ve yani kelimeyi pek sevmiyoruz ama yaratıcı fikirler ortaya koyuyorlar ve dolayısıyla da ülkelerin kalkınmasına katkı sağlıyorlar. Yani aslında bilemiyorum, yani bu kadar siz dünyayı geziyorsunuz, görüyorsunuz. Bizim nerede eksik yapıyoruz? Yani demokratik tamam, demokraside bir sıkıntımız var. Ama neden biz kalkınma hızımızı ve insanların refah seviyesini yükseltmekte zorlanıyoruz ya?
Bakın şu anda herhalde dünyada faiz rekortmeni ülke biz olduk.
Aynen öyle tabii.
Onun haricinde e, iki gündür e, hem Cumhurbaşkanımızın hem de İçişleri Bakanımızın Avrupa Birliği, Avrupa İnsan Hakları Mahkeme kararının isterse nefret ettiğimiz kişiyle ilgili olsun, e, bu normlar hiyerarşisi denen benim geçmişte çok hukuk mücadelesi verdiğim için iyi bildiğim bir şey var. Uluslararası anlaşmalar anayasanın üstündedir ve herkesi bağlar. Buna rağmen şu anda e, Cumhur İttifakı denen yöneten ve e, onları destekleyenler bunu takmadıklarını söylüyorlar. Bu bize yurt dışında itibar kazandırmaz.
Aynen.
Ve e, siz devamlı e, İçişleri Bakanı, bir bakan bile Anayasa Mahkemesi'ni e, kararlarını şey yapıyorsa, hukukun olmadığı bir yere yatırım gelmez, üretim gelmez, finansman gelmez mi?
Yok sayarsa tabii.
Biz zaten kaynakları olan bir ülke değiliz. Şu anda tarımda dışarı bağımlıyız, ham maddede dışarı bağımlıyız, e, satış şansımız, yani düşünün e, Libya'ya bile mal satamıyoruz. Cezayir, Tunus, Fas, Orta Doğu'yu kaybettik. Türk Cumhuriyetlerle zaten ciddi bir alışverişimiz yok. Yani bu ülke bundan sonra neyden ümitlenecek? En büyük bu ülke için risk umutların kaybolmasıdır. Ama şu andaki güç ve erki ellerinde bulunan e, ve sayısal çoğunlukla istedikleri yasayı geçirenler E, bunun farkında değiller. Bu bedeli bu millet çok ağır ödeyecek.
O zaman şöyle diyelim mi? Yani bir, kurtuluş çaremiz var. Önce demokratik bir yönetime sahip olacağız. Demokrasi birinci şart. Doğru mu?
Hem ülkemize hem dışarıya güven vermemiz lazım.
Tabii. İki, yargı ve Merkez Bankası tam bağımsız olmalı. Yani insanlar buraya yatırım yaptıkları zaman getirdikleri paranın güvence altında olduğunu ve hukuken korunduklarının bilmeleri gerekir.
Evet, evet.
Onun için yargının e, tam bağımsız, e, Merkez Bankası'nın tam bağımsız olması gerekir diyoruz. Bir başka ne olabilir? Mesela e, biz ne yapıyoruz? Adalet reformu yapmaya çalışıyoruz. Yabancı insanlarla ben çok konuşuyorum. Bana aynen dedikleri şu. Yani sizin yapmaya çalıştığınız reformların hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Sizin probleminiz içeride diyorlar. Yani kendi içinizdeki düzeni kurmanız gerekir diyorlar. Bunu söyleyenler yabancılar. Yani benim iş yaptığım insanlar. Dolayısıyla aslında kurtuluş çareleri var ama bunları herhalde biraz e, içeriden körükleyerek yapmamız gerekiyor. E, bu böyle karamsar bir hava gibi oldu ama şimdi e, gülmesini bilmeyen dükkan açmasın diyor Çin atasözü. Sen de gülmesini en iyi bilen insanlardan birisin.
Evet.
Yani kaka atmasını at, atmasını bilenlerden birisin.
Şu anda kahkaha atacak halimiz kalmadı.
<laughs> Almadı ama bunu yapmak zorundayız. Belki de en şey, her şeyin ilacı bu. Yani bütün şeylerin ilacı, yani kendi karakter şeyimizle ilgili, kendi kişisel e, sıkıntılarımızla ilgili de gülmek gerekiyor ama ben sana başka bir şey soracağım. Bu kadar yani ekonomik olarak böyle bir durum var. Yani belki düzelir falan ama insanımızdaki bozulmayı ne yapacağız ya?
Evet.
İnsanımız bu kadar ne ara bu kadar bozuldu
Şimdi genelde e, çok kullanılan bir adı, yokluk mertliği bozar diye. Fakirledik, fakirleştikçe insanların ahlakı daha çok bozuluyor. Ama bu ülkede zenginlerin ahlakı fakirlerden daha bozuk.
diyorsun.
Yani e, bizde parayı kazanan adil değil. Yönetenler adil değil. Demokratikleşme ve hukuk reformu yapacağımız dediğimiz şeyde bile her attığımız teklif adımında e, demokratikleşme gibi görünse bile e, <laughs> insanları ileride tekrar gücü nasıl toplarım? Bir kere bu kafayı değiştirmedikten sonra bu umut yok. Şu anda e, gerçekten <laughs> en sevdiğim özelliğim şükretme duygusundan dolayı kendimi çok motive ederim. Çünkü çıplak geldik, çıplak gideriz der, kendimi teselli ederim. Ama bu ülke adına ve bundan sonra bizim yaşayan evlatlarımız, torunlarımız adına gerçekten herkesin ciddi manada e, üzüntüde olduğunu görüyorum. Olayın farkında olanların. Bu ülke.
Ama bu ahlaki, ahlakın bozulmasını gerektirmez ki üzüntülü olmak yani.
Ahlakın basın, e, bozulması e, kısmen bizim yapımızla ilgili.
Yani kurtulamadık mı diyorsun?
E, inanç değerlerimizi temsil eden insanların itibarsızlaşması inançlarımızı ve ahlaki değerlerimizi de yozlaştırıyor. Son zamanlarda e, bilhassa artık e, Türkiye'de yayınlar tek taraflı hakim şekilde bilhassa e, televizyon yayıncılığı, büyük yayıncılık olduğundan e, sosyal medyada olmasa insanların iletişimi yok.
Oldu.
Böyle bir ülke Avrupa'da falan yoktur yani. E, insanların demokratik tepkilerini görüyoruz biz. Şu anda bu millette demokratik tepki değil, itiraz kültürü bile kalmadı. Ahlaksızlığa bile itiraz edemiyoruz.
Korkudan mı?
Korkudan edemiyoruz. Size soruyorum, on yedi yirmi beş diye bir olay oldu. on yedi yirmi beşi odasına saat yaptıran bir genel başkan şu anda onu unuttu ve o işin adı bile anılmazken bu ülkede çok daha masumane suçlar bile e, insanlar cezaevlerine tıktı.
Onun için bağımsız yargı diyor yabancılar. Yani gelmek için buraya yatırım yaparım, tamam yaparım.
Valla bağımsız yargı dediğiniz gün, demokratikleşme ve hukuk reformu dediğiniz gün, İçişleri Bakanımız, kusura bakma ben biraz olduğu gibi konuşuyorum.
Bunu demek önemli değil ki. Evet.
İçişleri Bakanımız çıkıp da biz Selahattin
Demirtaş.
işte her neyse H D P'nin başkanı, H D P'nin başkanı, ona biz terörist diye diyoruz, gereğini yapmalıdır veyahut da e, H D P milletvekiline bu bir FETÖ'cüdür, kaç kere söyledik, yargıçlar gereğini. Böyle bir ülke olabilir mi ya? Bu ülkede hep bu saatten sonra bunu biz yeriz. Halkımızın yüzde kırkı bloklaşmış. Zaten e, Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yaptığı en büyük şey seçmeni taraftar yaptı. Taraftar oldunuz mu maç galipseniz de mağlupseniz de takımınız küme bile düşse siz onu tutarsınız. Şu anda Türkiye'de insanlar taraftar, blok bir taraftar var. O taraftarın üzerine bir de yan destek aldınız mı bu ülkeyi yönetirsiniz, yönetiyorsunuz. Ama nereye gidiyoruz?
Ya İbrahim sen beni tarif eder gibi oldun.
Efendim?
Sen beni tarif ediyorsun gibi geldi bana. Ben Eskişehir sporluyum.
Hiç
Küme düştük. Daha da düşüyoruz. Hala taraftarım ben.
taraftarlık öyledir. Karda çamurda, karda çamurda gidiyor.
Bitmez mi?
Taraftar oldu. Türkiye'de bloklaşma siyaseti e, kötü bir noktaya gidiyor. Herkes tuttuğu tarafın yanlışını yanlışını bile savunuyor.
Amigolunu yapıyor.
E, tevilcilik e, en itibarlı meslek oldu. Yani bu noktada özgürlükler ve demokrasi olmadan, insanlar fikrini söyleyemeden biz ilerleyemeyiz ya.
Ama sen alışkın olman lazım bu fikirlerini söyleyememe. Ülkücüsün sen.
Vallahi şimdi hayatımız boyunca, hayatımız boyunca efendim,
Ülkücü, ülkücüler söyleyebilir mi? Söyleyebiliyor muydu? Ülkücüsün sen diyorum. Ülkücüler de böyle söyleyebiliyor mu fikirlerini rahatça?
vallahi biz e, şahsen adına söylüyorum, ben merhum Alparslan Türkeş'in karşısında da doğru bildiğimi söyledim. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu zaten hayatta en iyi istişare yapılabilen bir kişiydi.
O demokrat bir adam. Demokrat bir adamdı o.
Ona söylediklerimizin yüzde birini şu anda bir il başkanına söylesek bize düşman olur.
Çünkü insanlar belli bir makama geldikten sonra en rahatsız oldukları şey <laughs> eleştiri veya tavsiyeden şey yapmıyorlar. Allah tarafından bir kudret onlarda oluşuyor ve o kudretle her şeye hakim olduklarını zannediyorlar. Bunların nadir istisnalarından biri Muhsin Yazıcıoğlu'dur. E, zaten karşılarında fikrini söyleyemediğimiz, eleştiri yapamadığımız ortamlarda terk ettik. Öyle bir özelliğimiz var. E, e, Vallahi şu ara pandemide en çok e, ben son bir buçuk ayda iki kere çıktım.
Ölüm var, ölüm. Ölüm diye bir şey var.
İkisi de çok yakın. Birisi de Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ortak arkadaşımız, dostumuz, gerçekten beyefendi bir insan, gerçekten samimi bir dost Hasan Yalçıntaş ve kırk beş yıllık arkadaşımız Avşar Bey'imiz, bizim en çok e, yarenlik ettiğimiz ve kırk beş sene süren dostlarımız.
Ortaklığımız.
Sadece bu ikisinin cenazesi için dışarıya çıktım.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Ve cenazelerinde mezara girerken şunu gördüm ki kefenden başka hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Bu dünyaya bu kadar asılıp bu dünya için bu kadar saraylar, saltanat gerek yok. Sonu yok. Sonu yok. İnşallah bizim bizim hepimizin sonu hayır olsun inşallah.
Allah sonumuzu hayretsin diyelim.
Biz bu ülkede iyi niyetle, zor şartlarda, siz ben yayladan çıkmış bir e, Anadolu'ya gelmiş, Avrupa'ya açılmış, dünyaya gezmiş, bu ülkede yatırımlar yapmışsınız, üretim yapmışsınız, teknolojik yatırımlar yapmışsınız. Biz elimizden geldiği kadar, bildiğimiz kadar Orta Anadolu'dan, bizim babalarımız ilkokul mezunuydu. Yani onlardan bile aldığımız hikmetli, arifane tecrübelerle bir noktaya geldik. E bu tecrübelerimizi e, yeteri kadar aktaramıyoruz.
Şükürler olsun.
Çünkü bizden sonraki kuşaklar <laughs> her şey bizden daha iyi bildikleri için.
Ya son olarak şey diyeceğim.
E, <laughs>
Benim, benim geldiğim yer belli. Ne diyordum bizimkilere? Karnı kara mı diyordu?
kara karınlar.
Kara karnı. Nasıl? Oğuzların, Kayı boyunun kara kara karnı
E, kara karın.
kara karnların kara keçi, şey kara e, tekeli aşiretindeniz.
Evet.
Fakat sizinki biraz karışık galiba. Yani aşire, sizde öyle bir şey yok galiba değil mi?
Bizimki de zerre. Bizde zerre kadar şey yok. Bizde e, karışıklık yok. Bir, yalnız biz biraz ceritler, e, biraz e, bulursunuz, bulursunuz.
Cerit diye bir şey bulamadım ben galiba mı?
E, ben iki gün evvel yeni bir video kaydettim. <laughs> Dadaloğlu'nu falan perişan etmişiz. Yani Yarsuvat denen e, kanlı geçitte dokuz yüz tane <laughs> atlısıyla gelmiş, sekiz yüzü yani ceritlere diklenmiş ve Cerit Avşar, rahmetlik Avşar Bey'imiz Asaf Gani Gani rahmetli, o çok anlatırdı ama tek kendi açısından, fakat işin aslını yakında onun da videosunu <laughs> yapacağım. ee, bizimki e, Beydili Oğuz'un, siz Kayısınız, biz Beydili.
Beydiler. Doğru.
Beydili'den e, Ceritler. E, Ceritler biraz deli dolu, e, akıncı, Bir aşiret.
Türklerin hepsi öyle yani.
Sizinkiler gibi e, siz de yörüksünüz, konar göçersiniz geçmişiniz ama bizimkiler sizinki kadar entelektüel ve geçmiş medeniyetlerin kalıntısı olan bir yere yerleşmemişler. Boz toprak, Keskin'in Cerit Memleketi'ne yerleşmişler. E, ama Cerit olmaktan memnunum, en azından mertliği genlerimde taşıyorum.
Bir de senin şeyin var değil mi? Bir de WhatsApp grubun var.
Evet.
Mavra mı? Neydi? Ne Mavra?
Mavra mangası.
Evet. Onlar neci? Onlar ne oluyor?
Onlar bizim eski dostlarımız, sevdiğimiz bir arkadaşlarımız. Ee, ara, ayda bir yemek için e, organize ediliyordu.
Bir araya geliyor. Heh.
E, sonradan e, <laughs> işin içine biraz siyaset girince eski tadı kalmasa da ama onlar bizim kadim dostlarımız. Zaten şu anda da e, derdimizi rahatça açabildiğimiz gruplardan birisi o. Devam ediyor.
Allah razı olsun.
Mavra Mangası'nın Erzurum'dan <laughs> Ankara'ya bütün <laughs> üyelerine de selam ediyorum.
Ben de selam ediyorum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir sohbet oldu.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler diliyoruz.
Allah bizim gibi insanları başarılı kılsın. Biz bu ülkeden başka bir sevdamız hiç olmadı. Yani geçmişte ölümüne de gittik. Yaşadığımız müddetçe de hala bu yaşımıza gelmiş altmış yaşını geçtik. Hala bu ülke için sevdalarımız var, gailelerimiz var, endişelerimiz var, korkularımız var.
Mücadele.
Umutla teşekkür ederim Harun Bey.
İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.